Merhabalar. Yo man, what are you doing here bro? Oh my god, Cristiano Ronaldo. Oh! Hemen başlıyoruz. Onun hemen başladık abi. Evet. Hah, bakın ne kadar neşeli bir yer değil mi? Boğuyu besle. Tabii ki. Bu ne lan? Oğlum çürük. What this fucking sh- Her neyse, Robux'um olmadığı için. <laughs> Boğuyu başka şeylerle besleyeceğiz. Bununla mı besleyeceğim? Bu ne kanka? E abi, bu ne? Al bu. Al bunu ye. Al. An Ne oldu lan? Ha, bu yıkamak için herhalde kanka. What the fuck? Boğucum gel şekerim, seni besleyeceğim hemen. Altın elma. Bu ne kardeşim? Yemek yok mu bu evde? Lan. Lan ne oluyor? Allah Allah. Bir tane daha bok var burada kanka. Ne alaka ya? Al kanka. Kanka bu nasıl bir ağız kanka? Dur. Nom nom nom. <laughs> Aynı benim gibi ya. Şu, şu- şunu da şu o şu, şunu da şunu da al. O. Çok, şu, şu an şu an çok güzel gidiyoruz abi. Boğuyu yıka. Bu gözlerim garip mi? Bana mı öyle geliyor? Oh shit. Hadi boğu yıkama vakti. Oh, ne oluyor oğlum? Nasıl yıkayacağım lan ben bunu? Şu fişkiye elime alacağım. Sabun işareti var sanırım. O ne kanka? Şuradan Robux. Dur ta evet Robux. Aa, şu bizim attığımız şey. Lan sabun vardı, o nereye gitti? Hı, tamam. Bu kadar basit miydi kanki? Ee, lan yıkamıyorum. Ee, ha böyle yapacakmışım. Lan gelsene şuraya. Allah Allah. Gel şuraya abi. Şimdi herhalde su tutacağız diye düşünüyorum. Ya ya ya. İşte ben harikayım abi. Boğuya tıbbını ver. Tıbbı ne lan? Tıbbı ne oğlum? Kanka şu gitsin, çok iğrenç duruyor. Tıbbı ne kankis? Gerçi tarzı bir şey zannedersem. What is this? Bro kesin Robux'tu kanka, çık oradan ama. Hmm, Bou'nun tıbbı. Bu mu? Ah.
Aa, Bo'nun tıbbı nerede kanka? Burada mı? Bu ne ya? Oh shit, what is this place? Lan ben bunu süremiyor muyum? Her neyse abi. Hala Bo'nun tıbbını arıyoruz. Bu ne kanka? Hay senin on... Allah Allah. Ne diyor? Herkesi zıp... Ne diyor amına? Bu ne kanka? Oo, çok korkunç bir kapı tıklatma sesiydi dostum. Kanka ne- nerede bu? Tıbbı ne ya? Kanka bu burada mı acaba? Hala aç. Aha. Yes! Top kullanarak Bo ile oyna. Oğlum bunun gözü gittikçe kayıyor ya. Her neyse abi. Aa, bu oyun işte korkunç değilmiş ya. <laughs> Gayet de makul yani. Ben herhangi bir sorun göremiyorum. Al abi al. Nasıl bir şeysin lan? Al. Ne güzel oynadık ya. Çok zevkliydi ha. İnanam inanamazsın yani. Boğucum burası senin mi? Evet. Gözlerini kapat. Işığı kapat. Ne diyor? Boğu yatağa yatır ve uyut. Ananı okuyamadım. Ne oluyor oğlum? Kapı çalıyor. Lan niye kapı çalıyor? Dur. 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 Allah Allah. Bu, bu ne kanka, bu kapı nerede çal... An... Kanka bu... <laughs> Neyse sorgulamıyorum. Ben seni nasıl uyutacağım ya? E e. E e. Piş, piş, piş. Nasıl uyutacağım kanka? Yapılacak boğu yatı. Ben de mi uyuyacağım? Ha. Lan bu kapı lan buga girdi ama. Lan sus. Ha, biri kapıyı çalıyormuş. Allah belanı versin. Ne var ne var? Geceden beri çal... Bulina'yı besle. Bulina. Kapı açın. Defol git şuradan geri zekalı. İki saattir <laughs> kapıyı çalan lavuk bu muymuş abi? Yok artık. Neyse abi onun ikiniz de bir geçin abi. İkinize de yemek veriyorum. Aa, hemen seri bak. Bak bunları herkes yapamaz bak. Lan o attıklarımı yememiş. Nam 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 nam. Kanka bu oyun çok değişik ya. Allah Allah. Bu ne kanki? Bu ne oğlum? Dondurma değil mi bu? E. Abi hayır. Araya gitti bir şey sanki. Ben öyle mi gördüm? Bir saniye abi. Hayır. E. E. Ben neyle besleyeceğim oğlum bunları? Kanka bug'a mı girdi bu? Bu ne? Ha buradaymış, okey. Market satın almak için git. Tamam. <laughs> Ya bu eşekler beni şey yapıyor ya. Oyalıyorlar ya.
Ee, evet abi. Elma almışız. Çok güzel. Stok yapmışız. Boğ yatır, yatağa yatır, uyu, bilmem ne, ışık kapat, uyu, lalala, bilmem ne, salla. Şimdi seni buzdolabına yerleştirmeyecek miyim ben? Neyse kapan abi. Boğu'yu yatıracağız. Yalnız Bolina nerede? Bolina. Pou. Kanka müzik gitti. Biraz garipleşmeye başladı oyun sanki. Neyse uyuyalım abi. Lan! Hmm, ışığı kapatıyorum. Rafın arkasından soruştur. O ne demek lan? Pou nerede abi? Bu ne? Ne oldu? Po? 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 Merhaba, merhaba. İğrenç bir şeysin öyle. Ey. Her neyse, rafın arkasını soruştur derken ne demek istiyor? Ananı sağ. Tamam tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Seni yıkamam gerekiyor mu acaba? Sen iğrençsin abi. Gerçi buna su da işlemez ki. Al seni klozete basacağım. İlk git şuradan. Neyse, rafın arkasını soruştur ne demek oluyor? Oğlum şunu versen kafasına bir vursam var ya öldü ama. <laughs> Rafın arkası nere oluyor abi? Raf şuradan mı bahsediyor lan? Oh shit, what is this? Bu ne oğlum? Evet abi, kamera. Çok iyi. Ne oluyor oğlum? Lan! Bolina! Hayatımda gördüğüm en salak şeydi ya. Tableti açmak için dokundum ki farı ah, saçma. Bu ne kanka? Al abi, al abi. Ha, bir tane mi seçebiliyorum? Tamam. Top seçelim. Ne oluyor? Aa, aa, sen ne iğrenç bir şeysin lan. Radyo ne lan? Ne oluyor abi? Oğlum bu ne? Çok büyük bu. Ne diyor? Mutfak çekmecesindeki sıvı. Mutfak tek çekmecesindeki sıvı diyor abi. Aa, yanlış yere geldim. Dur abi. Buraya gideceğim. Ee, bir saniye. Tamam kanka. Kapan. Ee, nasıl alacağım? Kanka. Uyumam mı gerekiyor acaba? Bunu uyutup öyle mi gideceğim acaba? Git lan. Kanka ne yapacağım? Tamam. Arabaya mı bineceğim acaba? Bir saniye. Yo. Kanka ne yapacağım? Bo. Kanka siktir git. O ne? Ananı. Ha. Anlıyorum abi. Oh shit.
Lan Bolina öldü. Aa! Allah. Dur. Oh, gerizekalı. Anın. Gerizekalı. Oh, gerizekalı. Ne yapıyorum abi? Bu ne? Öl. Bu ne kanka? Bu ne oluyor? Git. E, fırını aç. Fırın. Kanepenin üstüne Raygun. Oh, tamam. Evet abi. Onun. <laughs> Bu kadar mı?